Hayda. Sıçtık galiba arkadaşlar. Trine mid ne alaka ya? Ya hem zor matchup hem de Magic Resist girdim ben. Sylas mid'dir diye. Sıkıntı. Lethal temposu falan da var.
You rogue! Weaker rulers show mercy.
Bu neydi şimdi lan? Herif çok agresif.
Kneel before me or bleed out.
Bir, bir tane Q atacak şimdi, canını fullleyecek değil mi? Hatta gerek bile yok. Kendi kendine de doluyor.
Die by decree!
Oha! Oha!
They fear
Hasara bak herifteki lan. Maşallah. Botu basayım ya.
sure.
Güzel başladık.
A victory is sweetest when it leads to another focus. After this, all will fear me.
Burası niye sıçış oldu bir anda böyle?
Murder isn't personal.
Ne? Abone mi geldi?
Fun.
Abi bu ne? Bu ne? Bu ne? Bu ne lan?
My rule is iron. My is steel.
Oh nice.
Trust feeds on growth.
Herif altı oldu ama dikkat et de. <laughs> O neydi lan? İyi, güzel. Adam da beklemiyordu bak, ulti bile basamadı ki.
Obey a queen's command is death.
Maksimum Tryndamere O T P zekası ya bak bu. Yemin ediyorum maksimum Tryndamere O T P zekası.
Değil ama bak değil.
Maksimum zeka işte bu. <laughs> Ya bu Baus nasıl bir adam ya? Eleman kaşınıyor, hala kaşınıyor ya bu arada.
You have been slain.
Ah ah ah, abi cana bak, onu da kesseydim ya.
By my blade.
Nice. Ama işte kule gitti. Ulti atama lütfen lütfen.
They fear my weapon. I am.
Ya üf, anasını avradını s**eyim, anasını s**eyim, anasını. O çocuğu ya. Oğlum bu Zed Jungle yemin ediyorum banlayacağım, yeter ya. Yapacağım hiçbir şey yok maçta ya. Çok geri düşmüşüm ben. Harbiden çok geri düşmüşüm. Ha, geliyor mu lan? Of, işte bu ya. Bak bunu arıyordum ya işte. Öldü ya. Keşke ben alsaydım. Q yok işte bak ya. Ya oyun döner de bu Zed denen char çok sıkıntı. Oynatmıyor bizi. Ah be. Güzel. Zhonya almam lazım şimdi. Nice ama Zed doğdu. Ona dikkat.
There's blood all gracious to face.
Exhaust vardı. Niye exhaust atmadı Soraka? Gel buraya gel. Bitti bu arada. <laughs> Bitti bu arada. <laughs> Bitir ya. Vur vur vur. Vur. <laughs> Victory. Oğlum helal lan Baus. Ya bu çocuğu seviyorum ya. Reis Alanya'ya gel... <laughs> Ya oğlum mal mısın ya? Reis Alanya'ya geleceğim. Orada gezilecek yerler var mı? Arkadaşlarım Cu demişti ama. <laughs> Kardeşim yaz YouTube'a Alanya vlog. Orada Cu'dan fazlası vardır.
Why? Because I can.
Gerçekten mi ya?
Ne? Abone mi geldi?
Kanka siz ne yapıyorsunuz ki? Ne, ne yapıyorsun lan? Sen niye takım arkadaşlarından ayrılıyorsun lan? Kanka adam canını fullledi. Bu ne ya? Bu herif ölümsüz mü? Evet galiba ölümsüz. Herifin oynayışa bak ya. Çok ilginç.
No going back.
Ananın... Ward da atamadım.
Ne? Abone mi geldi?
Ne kadar iğrenç. Bak hala. Vur lan! Keseriz dedim, kaçmadım bilerek. Ee? Oğlum nasıl maçlar bunlar ya?
Unmatched.
Ee?
I like.
<laughs> Ezik. <laughs> Çok zevk alıyorum var ya, şu try main'leri laning'de dövünce var ya o kadar hoşuma gidiyor ki. Anlatamam size. Böyle hem lane'de kaybediyorlar ya böyle. Çok güzel bir şey. Kanka ultin ne ara geldi senin be? Ne ara geldi ultin?
Without mercy.
Ölme lan. Allah seni belanı vermesin. Niye girdin? Girmese biz alacaktık zaten. Oo, armor artı Magic Resist'e geldi ürünlerden. Mis. Ah be oğlum. Kurtaramadım. <laughs> K D artı farm çok iyi şu an. Tam G B gibi oynuyorsun bu. Nasıl yani? Normalde oynamıyoruz mu? Yani Riven duvardan mı geçemedi? Adamların hepsi A F K bu arada. Camille dileniyor. Sadece Camille var şu an. G G.
Ne? Abone mi geldi?
Victory. Aerili Orianna bir tık garip. Nasıl kaçacak ki benden? Abi bu adam nasıl bu kadar vuruyor lan? Ben mi güçsüzüm? Ya ebenin nikahıymış be kardeşim ya.
Why? Because I can.
Ben bir tane oto mu kaçırdım? Ben bir tane oto kaçırdım değil mi? Allah belasını versin böyle oyunun ya. Oto atak kaçırdım.
I've made
Ya of, kesmiştim lan. Vallahi kesmiştim ya. Hadi kanka.
Only fools.
Nice. Tamam. Keserdik sanki ya. Yani bir E tuttursa veya Q kesmiştik bu adamı. Gel öldür ama ya, ne yapayım ki? Ya G P ulti atmasa şuradan şöyle sıvışıp kuleye falan ölebilirdim de oyalardım baya.
I've made
G P ulti attı, slow yedim falan, olmadı.
Maksimum bunu yapacağım yani. Başka bir şey yok. Ignite atamadım. Ignite. Ignite atamadım. Herif iyi oynadığını zannedecek şimdi. Adamı iki kere kesme şansım vardı. İkisini de öldüremedim. İkisi de benim yüzümden. Çok garip bir ikili. M F artı Vel'Koz şey gibi ya bu. Ashe artı Xerath ikilisine benziyor. İlk defa gördüm böyle bir ikiliyi. Birisi geliyor buraya. Ananı Abi yetişemiyorum ya. Dur adam, o adam e, kulenin altında bekliyor şu anda. Geldi bana ya. Geldi bana oturdu. Ölmez ki o adam. Kanka utanmasan öldüreceksin ya beni. Bekle bunu da tanklasın. Hiç gerek yok oraya girmeye. Herifteki hıza bak lan. Ay W. Ah be. Ben bu arada Morello alacağım galiba ya. Pozisyonum çok iyi. Pozisyonum çok iyi dedim ama Johnny ya. Hadi bakayım oğlum. Acayip gaza geldim şu an. Bırak am çocuğu beni, bırak bırak. Ananı. Oğlum çok güzel planlarım vardı ya. Ama adam şuradan atladığım anda bana atlayınca yapacak bir şey yok. Minyon'a atlayacaktım, atlayamadım. Gerçekten mi ya?
Lan hepsini keseceğim. Hepsini keseceğim, hepsini. Öldür. Ya. Oğlum ne yapıyorsunuz? Bitir bitir. Oğlum çok iyi pozisyonlu da Soraka E'si işte bitirdi beni ya. Hepsini öldürecektim orada. Güzel demiş.
Brick by brick, I built these walls. Now I know that I am strong. Just watch me tear them down. I'm gonna tear them down.